Sibel'den herkese merhabalar diliyorum. Bugün harika bir geri dönüşümle karşınızdayım. Bu benim eskiden kullandığım kızartma tencerem. Maalesef içinde küçük bir çatlak oluştuğu için artık kullanılamaz halde. Bunun için ben de bunu dönüştürmeye karar verdim. Bunun için Cadence'in Multisurface dantel rengi boyayla boyamak istiyorum. Boyamı güzelce çalkaladım. Hemen kabıma bir miktar aldım. Yüzeyimin pürüzsüz olmasını istemiyorum. O yüzden içerisine bir kaşık kadar karbonat koyuyorum. Karbonatı az ya da daha çok yapabilirsiniz. Eğer üzerinin daha pütürlü olmasını istiyorsanız karbonatı biraz daha 2 kaşık da koyabilirsiniz. İkisini güzelce karıştırdıktan sonra ben burada sünger kullanacağım ama fırça da kullanabilirsiniz. İlk kat olduğu için çok fazla fark etmeyecektir. Hemen süngerle hızlıca boyuyorum. Kulp kısımlarını süngerle boyaması çok zor. Bu kısımlarını fırçayla boyayabilirsiniz. İlk kat boyamı attıktan sonra kurumaya bırakıyorum. Ve ikinci kat boyamı yapıyorum. Bir gün bekledikten sonra ikinci kat boyayı atabilirsiniz ya da fön makinesiyle 5-10 dakika tuttuğunuz zaman boyanız kuruyacaktır. Ama bir gün beklemenizi tavsiye ediyorum. İkinci kez boyamı yaparken sünger fırçamla böyle tamponlayarak yapıyorum. Ya da hiç ben sünger fırçayla uğraşmayayım, süngerle uğraşmayayım istiyorsanız o zaman da direkt fırçayla boyayı sürebilirsiniz. Çok rahat bir şekilde sürülüyor. Zaten sizler de görüyorsunuz. İkinci kat boyamı atıyorum ve kurumaya bırakıyorum. Evet, çok güzel bir şekilde kurudu. Dokusunu görebiliyorsunuz siz de. Pütürlü bir dokusu oluştu. Bir haftada artık iyice kemikleşecektir. Yani ne kadar çok uzun süre beklerseniz boyadıktan sonra boyanın daha sağlam bir şekilde zemine tutunmasını sağlarsınız. 3 katlı renkli bir peçete kullanacağım ben. Bu noktada pirinç dekupaj kağıdı da kullanabilirsiniz ya da herhangi bir resim Fark etmez. Fotokopi kağıdı da kullanabilirsiniz. Yani aslında burada birçok şeyi kullanabilirsiniz. Ben hemen peçetemden bu yuvarlak olan kısımlarını kesiyorum. Peçetem 3 katlı olduğu için katlarını ayırmak zorundayız. Bakın 3 kat. En üst kattaki renkli olan kısmı ayırıyorum. Diğerlerini atıyorum. Ve bu şekilde tüm hepsini kesiyorum. Ben kenarlarındaki bant o kısımlarını da çıkarttım. Çünkü buraları da gerçekten çok güzel. Ben buraları da kullanmak istiyorum. Tenceremizin kenar kısmına bu kesmiş olduğum şeritleri yapıştıracağım. Ben dekopaj tutkalı kullanıyorum ama siz isterseniz peçete tutkalı da kullanabilirsiniz. İlk öncelikle üzerine koyduğum peçeteme hemen üzerine tutkalımı sürüp fırça yardımıyla üstünden geliyorum. Kesinlikle az kullanmayın tutkalınızı, bol bol kullanın. Üzerine beyaz bir şekilde kaplayacaktır ama zamanla bu şeffaflaşacaktır. Hiç endişelenmeyin. Alt ve üst kısmına bu şerit olarak kestiğim kısımları da yapıştırıyorum. Ortalarına da yuvarlak olarak kestiklerimi yapıştırıyorum. Zeminimiz pütürlü olduğu için belki bu şekilde yapıştırmakta zorlanabilirsiniz. Eğer zorlanırsanız alt zemine tutkalınızı sürüp üstüne desenimizi yerleştirip peçetemizi yerleştirip ondan sonra tekrar üzerine tutkalımızdan sürmemiz lazım. Bu şekilde de yapıştırma işlemini rahatlıkla yapabilirsiniz.
Şimdi alt zemine sürdüm. Bu şekilde de size göstermek istiyorum. Ve hemen yapıştırıp tekrar üzerine tutkalımı sürüyorum. İkinci kat tekrar tutkalımı bakın bolca sürüyorum. Şimdi de parmak yaldız, en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Bununla hafif ışıltılar yapmayı seviyorum. Hemen altın rengi parmak yaldızımla özellikle kenar kısımlarına ve ara ara parmak yaldızımı elimle sürüyorum. Gayet hoş oldu diye düşünüyorum. Bakın kurudu artık. Hepsi kurudu. Kulp kısımlarını da yine parmak yaldızımdan sürdüm. Alt kısmını herhangi bir şey yapmadım. Şimdi en sonki kısım vernikleme işlemi. Ben yarım mat vernik, su bazlı yarım mat vernik kullanıyorum. Parlak ya da mat vernik de tercih edebilirsiniz. Burada seçim size ait. Hemen kuru bir fırça yardımıyla verniğimi sürüyorum. Verniğim kuruduktan sonra tekrar ikinci kat verniği de sürmemiz lazım. Tenceremiz bitti. Gayet de güzel ve şık oldu diye düşünüyorum.
Eğer tencere olarak kullanmak istiyorsanız lütfen iç kısmını boyamayın. Yani yiyecek gelen kısımlarının boya olmaması lazım. Ben bunu farklı bir şekilde kullanmak istiyorum. O yüzden alt kısmına böyle dışarıdaki sokaklardaki taşlardan koydum. İsterseniz içerisine saksı da koyabilirsiniz. Ama ben içerisine direkt toprak koyduğum için alt kısmının su gider yeri olmadığı için alt kısmına bu şekilde taşları koydum. Üstüne toprak ve istediğiniz sukulentleri bakın güzel bir şekilde aranjman yapabilirsiniz. Minik minik çiçeklerim hepsi de gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki tasarımımda tekrar buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.